Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şöyle bol ekşili, bol sarımsaklı güzel bir yüksük çorbası tarifiyle geldim. Şöyle suyunun kıvamını da göstereyim size. Bakın. Şöyle. Eğer videomu sonuna kadar da izlerseniz size çok küçük bir püf noktası vereceğim. Hadi sizi daha fazla bekletmeyeyim. Tarife geçelim. Evet arkadaşlar, yüzük çorbamız için gereken tüm malzemelerimiz burada. Burada yaklaşık yarım kilo kadar mantımız var. Buzluktan çıkardım. Şöyle bakın, minik minik dökülmüş şekilde. 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı domates rendesi, şöyle bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Burada 1 su bardağı et suyu var. Aslında ben 1 su bardağı kadarını böyle buzlukta küçük küçük kutularda donduruyorum. Bu tam 1 su bardağı geliyor, bilginiz olsun. Et suyunuz yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Bu tercihe kalmış. Şöyle 4-5 diş sarımsağım var, ezilecek. 1 adet limon suyu kullanacağım. 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası kullanıyorum. Burada da baharatlarım var. Toz kırmızı biber, karabiber ve tuz. Tuzu damak tadınıza göre kendiniz ayarlarsınız ama diğerlerini birer çay kaşığı kullandım. Şurada da bir tatlı kaşığı kuru nanem var. Evet, şimdi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar tenceremize suyumuzu aldık. Ocağa koydum. Şöyle bakın, et suyumu da atıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra mantılarımı atacağım içerisine. Tenceremde yaklaşık 6-7 su bardağı kadar da su vardı. Bilginiz olsun. Şimdi bunun kaynamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, suyum kaynamaya başladı. Şimdi içerisine mantılarımı atıyorum. Şöyle dikkatli şekilde atarsanız üzerinize de sıçramaz. Şöyle bir karıştırdığımda zaten dağılacaklar. Şimdi içerisine nohutumu da ekliyorum. Bunlar bu şekilde bir 5 dakika kaynadıktan sonra bir 5 dakika kaynatacağım. Daha sonra da domates rendesini ilave edeceğim. Mantım ocakta pişerken ben bir taraftan da sosunu hazırlamak istiyorum. 5-6 diş sarımsağım vardı. Onları ezdim. Böyle bir kaseye aldım. Şimdi sıvı yağı üzerine ilave ediyorum. Ben mantının sosunu üzerine çiğden döküyorum arkadaşlar. Şöyle salçalarımı ilave ediyorum. Baharatlarımı.
Burada bir adet limonun suyu var. Biraz limon suluymuş. Gözüme çok göründü. O yüzden tamamını ilave etmeyeceğim. Tadına baktıktan sonra kalanını ilave edeceğim. Çok ekşi olsun istemiyorum. Siz de kendi damak tadınıza göre limon oranını ayarlarsınız. Az ya da daha fazla. Şimdi bunu burada güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar böyle karıştıracağım. Üzerine daha sonra çorbanın suyundan da bir kepçe dökeceğim ve öyle açacağım salçayı. Daha sonra en son aşamada bunu çorbanın üzerine ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, mantımız yaklaşık 5 dakikadır kaynıyor. Ben tenceremi değiştirdim. Aslında çok fazla başka su ilave etmedim ama o tencere biraz bana dar geldi. Sadece bunu aldıktan sonra üzerine bir su bardağı daha su ilave ettim. Şimdi şöyle bir su bardağı domates rendemi döküyorum. Yaklaşık 5 dakikada bu şekilde kaynatacağım ve daha sonra üzerine hazırladığımız sosumu ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de hazırladığımız sosumuzu çorbamıza ilave ediyorum. Şöyle kaseye biraz da sıcak su alayım. Şimdi yaklaşık 5 dakikada bu şekilde kaynayacak. En son kuru nanesini ilave edeceğim. Bir de videonun sonunda küçük bir püf noktası sizi bekliyor. Evet arkadaşlar, çorbamın sosunu döktükten sonra bir 5 dakika daha kaynattım ve üzerine kuru nanesini ilave ettim. Kuru naneyi en son ilave etmemin nedeni, kuru naneyi başta ilave ederseniz rengi biraz kararıyor ve rengi dönüyor aslında, yeşil yeşil kalmıyor. O yüzden ben hep en son ilave ederim çorbalarımda kuru naneyi. Şimdi size sonuna kadar izlerseniz küçük bir püf noktası var demiştim. Bu arada çorbam pişti. Hemen böyle ocağımı kapatıyorum. Bu tarz hamurlu çorbalarda, erişte, yüksük çorbası veya arpa şehriye çorbası gibi hamur içeren çorbalarda en son ocağınızı kapattıktan sonra şöyle bir çay bardağı kadar, benim bu çay bardağım biraz büyük, normal diğer bardaklara denk gelirse bir çay bardağı yapıyor. Şöyle soğuk su ilave ediyorum. Bunun amacı şu, daha fazla hamurlaşmasına engel oluyor. Aynı ocağı kapattığınız gibi böyle şu büyüklükte kalıyorlar. Bu erişte için de geçerli, şehriye çorbası için de geçerli, bu yüksük çorbası için de geçerli. Bunun püf noktası bu arkadaşlar. Eğer tarifimdeki gibi birebir uygularsanız kıvamı, tadı, her şeyi çok güzel olmuş. Tabii tuzu ya da ekşisi kendi damak zevkinize göre artırabilirsiniz. Ben tadına baktım, yarım limon suyu yetmişti benimkinde. Siz daha ekşi seviyorsanız biraz daha ekşisini artırabilirsiniz. Çorbam pişti işte, gördüğünüz gibi kıvamını. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.